HTML5. HTML5 hazırkı zaman yumuşak detal terakki açılığının mühim asaslarından biri. Birinci, kiriş söz. İnternet ve HTML hakkında kısıkça düşünce. Biz bu leksiyede internet diye nime, web server diye nime, browser diye nime ve ahırda HTML diye nime diye sualla üstüde toktulumuz. Məlim bir turbetni Browser, yani Chrome ya ki Firefox'da kürstüş için şu torbet mezmonunu HTML ile ifade lazım. Hem de torbetki münasebetlik HTML ücretle sığvede saklanan buluş gerek. Ya ki şu torbet mezmonunu ifade edilen HTML'ni yasaydıgan programma sığvede icra kılınışı şu aralık muhabbık HTML hücretleri yasılıp Xeridar ya da client'ı gerek. Bu yerdeki xeridar ya da client biz günlük turmüşümüzde işliyorduğumuz iPhone, desktop Kompüter laptop ve başka internete ulaşık buluduğumuz esoplarını gösteriyor. Elbette, bu şu buluşu yeterli kemer. Yani xeridar ya da client'ı prosa lazım. Browser digerimiz, yukarıda digerimiz koşuş, Chrome, Internet Explorer, Firefox koşuş, kündülük turmamızda turbetlerini karıştırmış olduğum yumuşak detaldın ibaret. Browserlerin ki halleri adette köp. Bu lanın içinde işte dağlıkların, Chrome, Firefox, Internet Explorer, Safari, Opera ve Microsoft eşkıtlıkları var. Demek bizden gündelik turmuşumuzda işletilgan iPhone olsun, ya ki desktop computer olsun, ya ki laptop olsun, muşunun kokşaş bir browserla kaçınılgan Biz kündelik turmuşumuzda laptop ne içip, browserini bravseyle kozgap, adres kırgızlıgan ketekçisiga məlum torbetinin adresine kırgızış arkalık şu turbetlerini kuralayımız. Ya ki bu mesela izdeş ketekçisige məlum suallarını ya ki ham sözlerini kırgızış aralık, şu ham söz ya ki suallar doğrusu da uçurlarını alalayımız. Biz kündelik turmuşumuzda internetini köp işiltimiz. Bəzi de turbetlerini kürümüz. Bəzi de sosyal medyalarını kürümüz. Yani bəzi de browserini qozgab, malum web aplikasyonlarını açıp, kündelik hizmetlerimizini becerimiz. İnternetini işletiş asan hem kolaylık. Şundak bolsun mu? leksiyeninki leksiyanın için üçün tüende adli misal arkalık internetini kanda işletik alıgımızını yani browser'den sövvege telepini kanda yollaydı alıgımızını sövvelerin kagen telepinin ki vücet tipinin kanda bulduğu alıgını kurup Men hazır Microsoft'ın HTML digen burasını açtım. HTML diyemel digen nime digen sualını kırgızdım. Hazır konukkını bassam Muşu browser'den Microsoft'unki ki sığırıge Eş diyemel digen nime digen sual yani talep ivetirildi. Microsoft'ın sığırı bu talepini görgen kiyin talepinin ki mezmunu asasen HTML doğrusudaki uçurlarını toplap muşu brosage cevap şekilde kaydırdı. Onda bosa men konopkini bastım. Konopkini bassam talep yollandı. Talepninki cevabı şeklinde manmuşu köz aldığımızda eçilip doğan bet kaydıp geldi. Yani HTML degen nime degen telepni ivessim. Talepninki cevabı şeklinde mana muşibet kaydıp geldi. Bu betnin içi de shdml munosibatlik nurg'un uchurlar bor tuanga tushib qaraydigan bo'lsam eshdml vikipediya degan mu bor ekan mu shu shdml vikipediya degan ulanmani cheksam bu qadim mushu bironsadin vikipediyaninki sevriga shdml yoki shdml degan nima degan talab evatirdi vikipediyaninki sevri yuqurdimi so'zliganga o'xshash bu talabninki mazmunini ko'rgandan keyin HTML munosabatlik uhurlarni to'plab bizga qaytirdi unda ho'lsa chikpaqay talabni yo'lladim Talabningki javobi qaytib keldi mushu ko'z oldimizda echilib turgan mushu men hozir avatgan ya'ni vikipediyaninki severiga avatgan HTML degan talabningki javobi unda yuqorida shuqurda birinchiqadam microsoftninki serverga html degan nima degan talabni avatdim ham bir to'rt betin topshirib qoldim ikkinchi qaydim html Wikipedia degan ulanmani chekish orqali vikipediyaninki serverga HTML degan talabni avatdim ham hozirgi mushu betni topshirib Bu yerdagi savol unda bo'lsa seva davomli mushning o'xshash to'rbet qaytaramdi. yani sevve devamlık hazır muşu iki misaldeki okşaş Torbet şeklindeki cevap ne diyen sual tıkıladı. Emeliyette ındakımız. Biz bunu tekşürüş için mouse'nin ki kürsü etkişini betnin hala yerine koyup mouse'nin on konupkısını bassak bir menüye açıldı. Menü'nin ki en tüven kısmıdaki inspekt yani işini bassam mana m shunga o'xshash bir hujjat ichildi bu hojjatniki yuqurig'i ya'ni birinchi qurug bosam buada dok type html ya'ni dok deganimiz englizcha dokumentning qisqartilmisi ya'ni hujjat degan so'zning qisqartilmisi type deganimiz tipi shundoq bo'lganda birinchi quruninki ma'nisi hujjat tipi shtml degan so'z bo'ldi ya'ni vikipediyaninki sevasiga hdml degan talabni avazsaq javob shaklida doktay shdml degan mana mshu hujjatnivaibdi xulosaisaq vikipediyaninki severdin topshirib olgan javobniki hujjat tipi shdmliki bu shdml tipidagi hujjatni birovsa ya'ni microsoftniki esh dgan birovsa bizga to'rt bet shaklida ko'rsatib beribdi yoqordi biz laptop'tan, doğrusunu diyende browserden serverge talep ettik. Biz bu talep ne? HTTP de request deyimiz. Ya ki bunun deki men talep deyip şiltime. İngilizce HTTP de request deydu. Biz bu doğrulu kiinki leksiyalarımızda toktalımız. Söve talepini görgen deyin Yukarıda sözde pötken gokşaş bizge cevap kaydı Cevap ne? İngilizce ht tipi response deydi biz hozircha javob deb qoldik o'xshashlar sht tpi response degan mushu javob yoki mushu atal ustida keyin tavsilga to'xtalamiz hozir muhaaboli lab topdin svaga talab avato sva bizga javob qaytudi degan mushu jariyanni bilsak bo'ldi unda bo'lsa yuqur tipi HTML ki. laptop torsun diğinde Microsoft Edge yani browser muşu serverden kaytip kegin HTML hücretini tapşırıp ağan din kiyin HTML'nin ki mezmunu kasasen torbetini ekranı gösterdi. Browser pekat HTML'nin düşünüldü. Browser'de bet şekilde görüsülgen her kandak mezmun HTML'den ifade lazım. chunki biz buni yuqorida ko'rdik bizga savoli javob qaytib keldi lekin u torbet shaklda echildi endi mushu turbetdan keyinda nimbaki ya'ni shu qaytib kelgan hujjatniki ho'jjat hölcet tipi nimaekan -tip, buni tekshirish uchun biz mosnin o'ng knopkasini bosdik tekshirsak qaytib kelgan javobning birinchi qurida dok type shdml deb yoziqliq turibdi demak HTML de, Демек, yuqorqi misolda biz şu haqiqatni bildik undoq bo'lsa seva davomdiq bizga HTML tipidaki hjatni qaytaram degan savol tug'ildi amaliyatda undaq emas seva bizga davomiq HTML tipidag hujjatni qaytirmaydi ba'zida shdml tipidagi hujjatni qaytirdi uni birovsa bizga to'rt bitti torbetinin üstünde nurgun şeyler oldu. Text box'la buludu. Check box'la buludu. Radyo bottle'la buludu. Ve başka konukla buludu. Ya ki bazı da toş kızıdığan bazı buludu. Demek biz betinin içinde de melim hıldaki meşgulatlarını elip varmız. Biz bet içinde de meşgulat elip bağa vaxtımızda betten Oğuşaşla sıvaya e yana tələb əvət evet bu vaqtda biz betning ichidagi mashg'ulotda ma'lum bir knopkani bossak sevaga talab atilib betninki butun qismi emas betningki faqat ma'lum bir qismi yangilansa bu vaqtda sevadan topshirib olgan javob html hujiti shekilli bo'lmaydi u vaqtda topshirib olgan javob ya'ni betninki ma'lum bir qismi yanglangan vaqtniki sevadan kelgan javobninki hujjat tipi JSON, JSON object, XML ya ki adli text şekilde buldu. Biz bunu keyin kliksiyelerimizde tepsili ügürümüz. Düğende biz SV digen browser digen nime ve HTML digen nime digen suallar üstü doktulumuz. Bu suallarının ki hemisi birbirinden bırı bırı naitiz hiç münasebetlik boğallık için hazır musibette deyilgan mazmun ma'lum darajada tekrorlandi veb seva nemish qilidi odatda veb seva desa bir kompyuter esimizga keladi to'g'ri veb seva degan bir kompyuterdan iborat lekin u odatdiki kompyuterlar bilan paraxliq bo'ladi bunday bo'lishliga sabab veb sevaga alayida bir xil yumshaq detallar qochlangan bo'ldi bu olayida yumshaq detal deganimiz to'rt bat ya ki turbe ceryallarını bir taraf kıladığın yumuşak ibaret. Bunda yumuşak detaylar nait küp. Bunların içinde de den. Apache, IIS, iPlanet, NGX katarlıklar var. Müşkildeki yumuşak detaylar sevvenin içi de devamlı menüp durdu. Sevvenin içi de yani turbetlerini Turbet jariyalarını bir tarafı kıldığa yumuşak detal, davamlıq menüp de diye söz. Emeliyette, Səvə hər vaqt klentin yəki mehmandən toğrusu deyəndə birovsərdən bir tələb gəlib qala mı deyib saxlap durur deyiən söz. Bu tələblərin bəziləri turbet, yəri yani bəziləri hüccət, bəziləri resim, yəni bəziləri bolsa musiqi və ya ki, kino buluş mümkin. Səvə tələb gəlgəndə aldı bilib. Tələb ninki məzmunu və adresi əsasən hüccəti tepə uni eshd ml bilan ibodalab birovsaga javob shaklda qaytirdi ya'ni seva talabni topshirib bolgandan keyin o'zidi bo hujjatlar <laughs> yoki veb saytlar <laughs> ichidan muvofiqini tepib uni shd ml bilan ifodalab javob shaklida ishlatgichiga qaytardi resmda ko'rsatilgandek sevada har <laughs> xil tipki hujjatlar saqlangan bo'ldi Büdcələrin içindəki kino, musiqi, rəsm, PDF-ə büdcələrə HTML və başqa tipdəki hüccətlər var ki. Demə büdcələ, yəki bu xil səhifədəki məzmunları biz tinik məzmun, yəki static content deyə də tapırıq. Bəzi də tələbə əsasən HTML hüccətlərini yazaydıqan proqramlarmı səhvə qaçılanmış budur. Bu xil məzmunlar hərəkətli məzmun, yəki dynamic content deyə tapılır. Amma e, yeni bəzidə Xirdə tələb qılğanda, xirdarın maşınsıq düşürülib, xirdarınki maşinisini məğdığan törbetlərim saxlanğan buldu. Bu xil məzmunlarımı hərəkətçi məzmunə girdi. İnternet serverinin özümü iki xil olurdu. Birincisi static web server, ikincisi dynamic web server. Biz bu toğrusu da kəyin toxtulmuş. Browser demiş qıladı. Biz yuqurda browserə erilə bilmədi. ya'ni biz odatda tor betlarni ko'rgan vaqtimizda birovsani echib birovsa orqiliq tor betlarni ko'rdiqonligimizni birovsa orqiliq sosial medialarni ko'rdi onlig'imizni yana birovsa orqaliq veb applicationlarni echib o'zimizniki kundulik xizmatlarni qildionligimizni dedi undoq bo'lsa birovsaniki vazisi nima biz buni qisqacha ko'rib boqaylik savada har xil hujjatlar Muş Browser'den edin kegen, telep kasasen, muhabbuk gülcetli yasap ya onu HTML şekilde ifade edip, browse edin kaydırdık et. Ondak olsa, browse. Turbetlerini kandak görüştü. Yani tapşırıp ağa muşu cevap ne? HTML vücudu tipideki muşu cevap ne? Kandak turbeti şekilde köstü kanda doğru köstü Mana bu, müşlixiyanınki bunun dən keyinki əsaslı məzmunu. Əməliyyatda bu vəzifəni şu HTML öz üstə gələn. HTML brausəyə şu HTML özü ifadə digən tərəfdənki qurulması və məzmununu yetkizir. Ondan brausə HTML-ni ekranda göstərir. Başqa cətdə itəndə brausə betniki eshtmlniki loya va mazmunga asosan betni ekranga sizdi ya'ni oldi bilan birovsa talabni seva seva javobni topgandan keyin uni eshd ml shaklida ibodalab birovsa qaytirdigan birovsa shu qaytib kelgan javobni ichidiki betning loyisi va betniki mazmuni asosan uni ekranga sizdi deydi bu shu xulosa shu enda eng oxirgi savol HTML деген nima amliyatda HTML дегеніміз Hypertext Markup markap language degan so'zniki qisqartilmisi undaq bo'lgan болса, біз mushu so'zni so'zmiz so'z ko'rib baqayli birinchi so'z hyper Hypertext hyper tekst deganimiz абзас яки текст yoki tekst bo'laklarini o'zaro munosabatlashtirib tutashtirish degan ma'noni bildiradi ya'ni ma'lum bir bo'lak tekst yana bir bo'lak tekstga bir tekstdan boshqa bir tekstga holqilib berish mumkin bu to'rt betlardagi urinish buninki tipik misol bu gapningki mazmuni ya'ni haypa tekstning mazmuni bir qancha bo'lak tekst borki bir bo'lak tekstdan yana bir bo'lak tekstga ulanma orqali holqib bog'ini bo'ldi shuning uchun biz buni amaliyotda ko'rib boqayli biz yuqorida mushu betni ko'rgan edik u vaqtda biz sevalding kelgan javobni tushunish uchun ko'rgan empa MP nim ekanligini tushunish uchun mushu betni ko'rib boqaylik dk yuqoridaki htek inlimia asoslanganda haya tekst deganimiz bir bo'lak tekstdan yana bir bo'lak tekstga ulan marqili berish degan so'zkan undaq bo'lsa mushu betga qaraydigan bo'lsak bu yerda bir qancha bo'lak tekst bor masalan birinchi obzas, ikkinchi obzas, uchinchi obzas. ya'ni bir bo'lak tekst İkinci bilek tekst, üçüncü bilek tekst. Hem de bu bilek tekstlerinin içi de, bu yerde her ulanmalar var ki. Mesela Cascade Style Sheet, JavaScript ya ki Markup Language. JavaScript diyen ulanmanı çık bakay. Eğer muş ulanmanı çeksem, yukarı ki en kılama men ben başka bir betke ya ki bu musa başka bir bilek tekstke alıp varım. Çektim. Ben JavaScript diyen yeni bir betke çüştüm. Yukarıdaki betninkı mezmune eşdiye yemel idi. Azer cava skurpet göz gördü. Dimorakı betden ulan markalık men muşu betkildim. Emde bu betmi o yani nurgun ulanmalar varken Men maya karsam first class function yaptırdı. Men emde muşu first class function digen ulanmanı bespaka ya küçük pakay çeksem yani başka bir bilek tekst tekstik var mı? Dimek onda hoş kullanılsak hypertext digen kompüter ekranı dike, bir tekstin ulan markalık yanı bir bilek tekstke alık bereş diyen sözge. Biz yukarıda hype tekstini misal arkalık koyduk. Bu misalını kürp oğan neyken hype tekstini yanı bir şey Yani bir kança abzası ya ki tekst büleklerini öz ara münasuvetleştirip tutaştırış diyen bildirdi. Biz yukarıda ne gördük. Yani mühendin bir bülek tekst, yani bir bülek tekstke olan kaldık için bir tekstdan boshqa bir tekstga hol qilib berish mumkin bu ulanish bilan tipik misoli biz buni yuqorida ko'rib o'tdik ya'ni ekrandagi bir bo'lak tekstda orqali ikkinchi bir bo'lak tekstga bora odi demak ekan endi de, ikkinchi so'z makapni ko'rib boqaylik makap deganimiz ingliz tili nashriyat soasida ishlatilgan so'z bo'lib ko'rsatma yoki yo'l yo'riqni yetkazish say degan manda ya'ni tarir Yani ki bet için ki layısı için betin girvegege yazıp koygan izah etini gösterdi. Ya ki belge ya ki kürs Mesela makalini yazıp neşirge besak terir makalini koygan dinkin onun bazı yerlerinde özgürlük doğru gelse terir özününki pikirini betininki girveklerge yazıp koydu. Demin özünü makap deydik De, Muşu ichki so'zninki ma'nisidan chiqqan enlim bilan hozirgi shdmlniki mazmuni o'xshamdov degana o'xshamaydi shdml kashf qilingandan boshlab to hozirgigacha uzun yil o'tdi mu shu uzun yil jarayonida shtmlga nayti nurg'un mazmun yengidan qaytildi dekq bu exlima hozirgi shtmlniki mazmuniga yoki shdmlniki funksiyasiga yani eş diyemelinin ki ruluğa maskemmeydi. Biz müşillik siyelerde bunun deyken eş diyemel üstü Hem bağın sıra eş diyemel gibi boğan çöğüşümüz barda vardı. Müşü liksiyelerini ögün iş çeriyanı da eş diyemelinin ki, ni, ki nimikelliğini tedirici bilip gittiniz. Hem de eş diyemel torbetlerini yasaydıkan ölçemlik ibaret. Yukarıdaki makaf ve başka mezmullardan HTML tərkibinin layihi qurulmasıni ifadə edən belə bir sözdür. Başqa cəhtdən deyəndə, HTML tərkibinin layihi və məzmunu bu bətininki nəyə, nimə qoyulması lazım olduğunu birvasəta yetkisidir. Bunundan keyin ki, leksiyalarda HTML, onun qurulması və xüsusiyyətləri ilə təfsili doluşub çıxmış və əməli misallarını görürsüz. mümkün kadar misallarını görgendin kiyin, siz mi okşaş misallarını tətli kılıp işlisiniz, leksiyanın ki mezmullarını tekmü puhta igelleyeleysiz. HTML hücretleri tag, element ve başka terkiplerden terkip tapmam buludu. Burası HTML hücretlerini şu tag ve terkiplerden asasen okuydu. Lakin ekranda HTML tagını kürsetmeydi. Belki tag'ınki mezmunu kürsetmeydi. Bu çünkü in time mıyım? Біз bunidan keyingi leksiyalarda HTML haqida noyti tavsiyaga to'xtalamiz mu shu shtml haqidagi bir qator leksiyalarni to'liq anglasangiz hamda misollarni tatli HTML ishlasangiz htmlni puxt egallaysiz hamda hozirgi zamon yumshoq detal taraqqiyotchiliginin ya'ni softua devla бірінші qadmini басқан bo'lsiz